Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. TYT tarih kampımızın ikinci günündeyiz bugün. İşleyeceğimiz konuysa ilk ve orta çağda Türk dünyası. Gerçekten çok keyifli bir konu arkadaşlar. İlk Türk devletlerini birlikte öğreneceğiz. Asya taraflarına özellikle gideceğiz. Avrupa Hun Devleti ile birlikte Avrupa'nın nasıl daha ilk çağlarda içinden geçtiğimizi birlikte öğreneceğiz. Yani bayağı keyifli, bayağı güzel bir kısım. Aynı zamanda ÖSYM de buradan her sene garanti bir tane soru soruyor. Hem TYT hem AYT kısmında soru geliyor. Ben de sizlere TYT müfredatında bilmeniz gereken neredeyse her şeyi bu videomuzda aktaracağım. Şunu da söyleyeyim bu arada gençler. Video hoşunuza giderse mutlaka bir beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanalımızda hızlı bir şekilde büyütelim, güzel bir seviyeye getirelim. Çok ciddi emekler veriyoruz bu kanalda diyelim. Ve artık zaman kaybetmeden anlatımımıza doğru geçelim. Konumuza ilk ve orta çağda Türklerin genel özellikleriyle başlıyoruz. Başlangıçta gençler ilk ve orta çağdaki Türklerin ana vatanı neresi? Orta Asya. Yani tam olarak gördüğünüz ahanda şuradaki bölgemiz. Gençler Türklerin hatta çıktığı köken Orta Asya kökendir. Yani biz aslında Anadolu'da hayatımıza başlamıyoruz veya hani gidip de Avrupa taraflarında hayatımıza başlamıyoruz. Bizim Türklerin başladığı yer arkadaşlar Orta Asya'dır. Tam böyle Altaylar ve Mançurya dediğimiz bölgenin arasında, yani şu iki kısmın arasında yaşıyoruz. Aynı zamanda konar göçer bir yaşam tarzına sahibiz biz bu dönemlerde. Yani yerleşik bir yaşama daha geçmemişiz. Biz evler inşa etmiyoruz. Daha çok fazla mimari eserler bırakmıyoruz. Biz genellikle ne yapıyoruz? Abicim çadırımızı bir yere kuruyoruz. Baktık hava koşulları kötü, kuraklık var. Gidiyoruz 1000 kilometre öteye, ta bambaşka bir yere. Zaten bizim yaşadığımız coğrafya buna çok uygun olan bir coğrafya. Çünkü neredeyse tamamen düzlük. Hatta şuradaki Altay dağlarına kadar inanılmaz bir düzlük var. Neredeyse tamamen böyle bozkır diyeceğimiz topraklar. Bu yüzden konar göçer yaşama çok uygun bir yer. Aynı zamanda biz burada konar göçer yaşamda en çok kullandığımız hayvanlardan bir tanesi de at. At da yine Türklerin kutsal hayvanı olarak neredeyse kabul edilen bir hayvan gençler. Türkler hatta atı ilk ehilleştiren milletlerden bir tanesi olarak bilinir. Aynı zamanda hayvancılıkta biz geçiniyoruz bu dönemlerde ve bol bol et, süt tüketiminden ötürü güçlü bir fiziksel yapımız var. Yani bizim eski Türkler gençler inanılmaz derecede et, süt tüketiyor. Ve bu yüzden ne oluyor? Böyle kaslı, çok böyle sert adamlar oluyorlar. Kaslı güçlü olduklarından dolayı da bir süreden sonra Çinlilerin, diğer kavimlerin falan filan bayağı böyle bir içinden geçiyorlar tabiri caizse. Yine savaşçı bir toplum yapısı var arkadaşlar bizde ve atı etkin bir şekilde kullanıyoruz. Hatta atlı okçuluk gibi, at üzerinde savaşma gibi gelenekler bizde çok yaygın. Yani at bizler için aslında başlıca bir dost, başlıca bir arkadaş, başlıca bir aslında savaş yarı. Yine önemli bir derece notu koydum ben sizlere burada. Konar göçer yaşam tarzı sebebiyle Türkler mimari, şu T büyük olacak bu arada, mimari, tarım, yazılı edebiyat bakımından gelişmemiştir arkadaşlar. Bu yüzden de kalan ilk yazılı eserimiz ta 750 yıllardan gelmektedir. Özellikle gençler daha yeni anlattığım bakın şu 4 madde ve burada verdiğim derece notu bizler için çok kıymetli. Çünkü bir yorum sorusu gelirse muhtemelen buradan bir soru gelecektir. Yani Türklerin savaşçı olması, atı etkin bir şekilde kullanması, konar göçer bir yapıya sahip olması ve bunun doğurduğu neticeler sorularda bol bol karşımıza gelecektir diyorum ve geliyorum artık Orta Asya kültür çevrelerine. Burası AYT müfredatında daha kıymetli olan bir kısım. TYT müfredatında bir tık daha aşağıda kalıyor gençler önem sırası olarak ama yine de birlikte bir bakalım. İlk olarak Anav kültürü Orta Asya'nın en eski kültürdür gençler. Afenesyoba kültürü Türklerin en eski kültürüdür. Andronova kültürü en geniş alana yayılmış olan kültürümüzdür. Karasu kültürü demir ilk kez gençler bu kültür bölgesinde görülüyor. Yani ilk defa Demirin kullanıldığı kültür bölgesi Karasuk'tur. Tagar kültürü ise Orta Asya kültürlerinin en son çıkanı ve en gelişmiş olanıdır. Bakın bunun sıralamasını şöyle yapacaksınız. Anav aralarında bakın adı en kısa olan Anav ve alfabetik olarak da neredeyse en başta olanlardan bir tanesi. O yüzden Anav kültür bölgesi birinci sırada. Sonrasında Afanasyovo yine alfabetik olarak bakın gidiyorum ikinci sırada. Andronova gençler yine üçüncü sırada, yine alfabetik olarak gitmeye devam ediyorum. Karasuk sonra bakın alfabetik olarak hala devam ediyorum dördüncü sırada. Tagarsa arkadaşlar beşinci sırada. Sıralama tamamen bu şekilde. Özellikleri de zaten sıralamalarıyla çok benzer. Yani Anav kültürü ilk kültür olduğu için Orta Asya'nın ilk kültürü. Afanasyovo kültürü ikinci kültür olduğundan o bölgede Türklerin kullandığı veya Türklerin yaygın olduğu ilk kültür. Andronova kültürü ise bakın arkadaşlar adı en uzun olan, yani bu sebeple en geniş alana yayılmış kültür olarak düşünebilirsiniz. Karasuk kültürü ise adı böyle bir sert, Karasuk böyle çok değişik sert bir adı var. Bu sebeple demirin kullanıldığı böyle sert bir kültür olarak düşünebilirsiniz. Tagar kültürü zaten en sonda olduğu için de en gelişmiş ve Orta Asya'nın en son kültürü olarak düşünebilirsiniz. Kültür çevirilerinde artık hallettik. Gelelim hiç zaman kaybetmeden Orta Asya Türk devletlerine. Asıl soruların geldiği kısım, asıl da önemli olan kısım burası. Yine bilmeniz gereken her şeyi burada birlikte işleyeceğiz. Direkt de başlayalım Asya Büyük Hun Devleti ile. Gençler, Asya Büyük Hun Devleti bizlerin Orta Asya'da kurduğu ilk devlettir. Tabii ki biz farklı boylara, onlara bunlara bölünüyoruz. Boyların kurduğu çok daha ufak devletler var ama örgütlenmiş bir yapıya sahip. Yani bildiğiniz bir örgüt yapısı olan, bir iletişim yapısı olan, bir organizasyon yapısı olan ilk devletimiz Asya Büyük Hun Devleti. Devletimizin gençler ilk bilinen hükümdarı Teoman'dır ve en parlak dönemini ise Metehan zamanlarında yaşamıştır. Bakın bu Metehan çok farklı bir adam. Metehan arkadaşlar başa babası Teoman'ı öldürerek geçiyor. Askerlerine şöyle bir komut veriyor. Diyor ki kardeşim şuraya ok atacaksınız diyor. Askerleri oku atıyor. Sonrasında diyor ki şuraya ok atacaksınız diyor. Askerleri oraya oku atıyor. En sonunda babasını işaret ediyor. Diyor ki askerlere, askerlerim diyor buraya ok atacaksınız diyor. Askerlerin bir tanesi bile tereddüt etmeden babasına ok yağdırıyor. Hükümdarlarına ok yağdırıyor. Bu hikayeden de aslında Metehan'ın ne kadar otoritesinin sağlam olduğunu, askerleri üzerinde ne kadar tesiri olduğunu görüyoruz. Yine bir yorum sorusunda bu da gelebilir. Yine Metehan döneminde ise gençler Türk ve Moğol kabilelerini tek bir bayrak altında topluyor Metehan ve çok büyük bir imparatorluk yapısı kuruyor. Yani aslında Metehan'dan önce devletimiz Asya Büyük Hun Devleti olarak geçerken Metehan'dan sonra artık devletimiz Asya Büyük Hun İmparatorluğu'na dönüşüyor. Aynı zamanda ilk ordu teşkilatlanmasını ve onlu sistemi kendisi kuruyor ve bu dünya tarihinde askeri düzeni getiren ilk kişi olmasını sağlıyor. Onlu sistem dediğimiz şey de şu gençler. Biliyorsunuz ki işte onbaşı, yüzbaşı, binbaşı gibi böyle generallik rütbeleri var veya yöneticilik rütbeleri var askeriyede. Bu sistemi yani onbaşı, yüzbaşı, binbaşı sistemini getiren dünya tarihindeki ilk insan Metehan'dır. Bu sistemi getirmesinin sebebi ise askeri sistemi çok daha disiplinli ve çok daha nizamlı bir hale getirmektir. Ve kendisi çok büyük bir askeri reformist gençler. Şu yaptığı hareketten zaten görüyorsunuz. Bakın 2000 yıl neredeyse önce yapmış bu hareketini ve hala daha biz bu onlu sistem üzerinden askeriyede ilerleyişimizi sağlıyoruz. Dünyanın bütün ülkeleri bu sisteme uyuyor. Bu sebeple Metehan çok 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 kıymetli bir adam askeri adına. Aynı zamanda devleti ikili teşkilat ile yönetmiştir kendisi. Yani buradaki düzende şu arkadaşlar. Devletimizi gençler biz bu sistemde ortadan ikiye ayırıyoruz. Sol tarafta yani doğu tarafında ana hükümdarımız bulunuyor. Sağ tarafta yani batı tarafında ise onun bir tık altı yancısı bir hükümdar bulunuyor. Bunun mantığı ise şu. Bakın Orta Asya toprakları çok geniş.
Değil mi? Bak ta nereden nereye, Hazar Denizi'nden Mançurya topraklarına kadar inanılmaz geniş bir alana yayılmış bir ülke. Bu kadar geniş bir alana yayılmış ülkeyi o dönemlerde kontrol edebilmek için de ülke topraklarını ikiye bölüyorlar. Diyorlar ki doğuda bir yönetici var, batıda bir yönetici var. Yani bu ikili teşkilat sisteminin kullanılma amacı toprakları daha verimli bir şekilde, daha sistemli bir şekilde yönetmek. Ve bakın doğudakinin ana yönetici, batıdakinin ise yancı yönetici olduğunu unutmayın. Bu da yine kıymetli bir bilgi. Ve yine biz bu dönemde Çin ile uzun yıllar boyunca savaşıyoruz ve de kendilerini vergiye bağlıyoruz. Tabiri caizse arkadaşlar Çin'in içinden geçiyoruz. Ve bakın yine önemli bir yorum sorusu geleceğinden derece kutusu içerisine aldım. Bu kutucuktaki bir kutucuk ne? Kutucuktaki bilgiler gençler önemli. Metehan Çin'i tamamen işgal edebilirdi. Fakat Metehan Çin'i tamamen işgal etmedi. Bunun da sebebi ise şu. Biz Türkler olarak azınlığız arkadaşlar. Atıyorum biz 1 milyon kişiysek Çinler 100 milyon kişi. O yüzden eğer ki biz bu adamların topraklarını tamamen işgal edersek, bu adamların da nüfusu fazla olduğu için zamanla Türkler asimile olur, savaşçı özelliklerini kaybederler ve Çinlileşmeye başlarlar. Metehan da Türklerin Türk kalmasını istediği ve Çinlileşmelerini engellemek istediği için Çin'i tamamen işgal etmiyor ki Türkler o savaşçı yapılarını korusunlar. Çok önemli bir yorum sorusu gelebilir buradan, lütfen dikkat edin. Hun devletinin yıkılması ise maalesef Metehan'dan sonra ülkemiz bayağı zayıflamaya başlıyor. İleri görüşlü ve sağlam yöneticiler ülkemizin başına gelmiyor ve Çin entrikaları, Çin prensesleri falan filan dolayısıyla da ülkemiz bir süreden sonra kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrılıyor. Kuzey ve güney Hunlar Çinlere karşı uzun süre savaşmalarına rağmen maalesef galip gelemiyorlar ve bu sebeple de Çin baskılarına dayanamayaraktan ne yapıyorlar? Kavimler göçünü başlatıyorlar. Çok önemli bir olay. Dünya tarihini değiştiren bir olay. Çağ açıp çağ kapatan bir olay. Bunun da sebebi ise gençler Orta Asya'nın merkezinde bulunan Türkler maalesef artık Çin baskılarına dayanamıyor ve de gidiyor Avrupa'ya, İran diyarına, Hindistan diyarına, Anadolu'ya doğru göç ediyorlar. Ve bu göçlerin neticesinde de önlerinde bulunan kavimleri itmeye başlıyorlar. Türklerin önünde gençler Gotlar, Ostrogotlar, Vizigotlar gibi böyle barbar kavimler bulunuyor. Biz gidiyoruz bu barbar kavimleri biz kendimiz göç ettikçe ileriye doğru itiyoruz ve şu anda bizim ittiğimiz bu barbar kavimler güncel Avrupa medeniyetlerinin toplum yapısını oluşturmuş oluyor. Yani şu andaki güncel Avrupalılar nedir? Barbar medeniyetlerin aslında yerleşmiş versiyonlarıdır. Yani Avrupalıların bahsettiği gibi kavimler göçüyle buraya barbarlar geldi, işte Türkler bizi istila etti falan diyorlar ya, bu yalan. Kendileri barbar aslında. Kendileri itilen kavimler. Ve bakın bunun neticesinde ne oluyor? Çok önemli bir olay yaşanıyor. Koskoca bir devlet olan Roma İmparatorluğu arkadaşlar yıkılıyor. Bakın Roma İmparatorluğu da şu aldığım yuvarlak içerisindeki toprakların neredeyse tamamına sahip olan bir imparatorluk. Aynı zamanda Avrupa'nın etnik yapısı değişiyor. Barbar kavimler Avrupa'ya yerleşiyor. Yine Avrupa'da skolastik yani gerici düşünce, biraz daha bilimin önüne geçen düşünce önem kazanmaya başlıyor. Ve yine Avrupa'ya gelen bu barbar kavimler arasında Hristiyanlık yayılıyor gençler. Çünkü o dönemlerde artık Roma İmparatorluğu da belli ölçüde Hristiyanlığı kabul etmişti ve bu toprakların tamamı Hristiyan insanlardan oluşuyordu. Yine bu göçler neticesinde feodalite yönetim biçimi ortaya çıkıyordu. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda anlatmıştık. İnsanlar böyle kendi etraflarını surlarla çeviriyorlardı. Başlarında bir tane böyle zorba bir yönetici oluyordu ve bu yönetici de aslında baskılardan kendilerini koruyordu ve devletten imtiyaz elde etmeye çalışıyordu. Bu tarz bir sistem vardı. Yani bu sistem aslında kavimler göçü dolayısıyla ortaya çıkıyor. Aynı zamanda ilk çağ sona eriyor ve orta çağ başlıyor. Yani kavimler göçü ilk çağı bitirdi, orta çağı açtı ki orta çağı kim kapatacak? Fatih Sultan Mehmet Kapatacak, oraya da geleceğiz zaten. Ardından geliyoruz bir diğer devletimize, 1. Köktürk Devleti. Yine çok kıymetli, çok önemli bir devletimiz. Direkt birlikte bakalım. Bumin Kağan önderliğinde Ötüken merkezli olacak şekilde kurulmuştur. Yani devletimizin kurucusu Bumin Kağan, bu ismi unutmamanız lazım. Aynı zamanda tarihte Türk adını kullanan ilk devlettir. Bakın 1. Köktürk veya 1. Göktürk Devleti tarihte Türk adını kullanan ilk devletimizdir. Bumin Kağan ve kardeşi İstemi Yagbu devleti ikili teşkilat yöntemiyle yönetmişlerdir. Hatırlarsanız daha yeni anlatmıştım. Doğuda bizim ana yöneticimiz vardı. Batıda bizim ikinci yöneticimiz vardı. Doğuda gençler burada Bumin Kağan var. Batıda ise İstemi Yagbu var arkadaşlar. Buradaki sistemimiz bizim bu şekilde ilerliyor. Bumin Kağan ölümünün ardından da başa oğlu Mukan Kağan geçmiştir ve devlet en parlak dönemini Mukan Kağan zamanında yaşamıştır. AYT bilgisidir. TYT'de çok çıkacağını düşünmüyorum. Yine gençler 1. Köktürkler İpek Yolu için uzun yıllar mücadele etmişlerdir ve hakimiyet altına almışlardır. Hatırlarsanız Çin'den çıkan bir İpek yolumuz vardı değil mi bizim? Ve bu inanılmaz önemli bir ticaret güzergahıydı. Bu sebeple de Türkler bu ticaret güzergahını ele geçirmek için bayağı bir savaşıyorlar ve neticesinde muvaffak oluyorlar. Ardından Köktürkler de Hunlara benzer sebeplerden dolayı, yani Çin entrikaları, Çin prensesleri, onlar bunlar dolayısıyla yıkılmıştır ve uzun bir süre Türkler esaret altına girmiştir. Yani yaklaşık 50 yıllık bir esaret yaşıyoruz gençler. Bu 50 yıllık esaretin neticesinde de Çinlere karşı bir Kürşat ayaklanması yaşanıyor. Fakat maalesef ki bu ayaklanma başarısız oluyor. Kürşat ve Çerileri maalesef ki katlediliyor, öldürülüyor. Fakat bu ayaklanma başarısız olsa da Türklerin içerisindeki bağımsızlık ateşi tekrardan yanmaya başlıyor. Yani Türkleri bağımsız olmaya yönelik Kürşat ayaklanması itiyor. Bu sebeple de bakın Kürşat ayaklanması başarısız olsa da dolaylı olarak başarılı olmuş bir ayaklanmadır. Yorum sorularında gelebilir. Aman dikkat edin. Kürşat ayaklanmasından sonra çok da zaman geçmeden artık 2. Köktürk Devletimiz kuruluyor. 2. Köktürk Devleti gençler Çinlilerden kurtulan Doğu Türklerinin başı olan Kutluk yani İlteriş Kağan önderliğinde kuruluyor. Devlet en parlak dönemini ise Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin döneminde yaşıyor. Yine burada Bilge Kağan bizim ana yöneticimiz, Kültigin biraz daha yan yöneticimiz olarak takılıyor. Bu dönemde yine tüm Asya tek bayrak altında toplanıyor. Yani bakın bütün Asya'daki Türkler tek bir bayrak altında toplanıyorlar. Ve maalesef ki yine Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk'un ölümünden sonra da ülkemiz ve devletimiz yıkılıyor. Ki bakın bu üçlü gençler mahşerin üç atlısı gibi felaket bir üçlü. Yani Bilge Kağan, Kültigin, Vezir Tonyukuk. Bu üçü böyle inanılmaz kafalara basıyor. Bir işte Bilge Kağan biraz daha böyle diplomatik bir adam, biraz daha iç yönetimi idare eden bir adam. Kültigin savaşçı bir karaktere sahip. Tonyukuk böyle biraz daha sağlam, otoriteli bir adam. Böyle bildiğiniz çok güzel bir ülke yönetiyorlar. Fakat ölümlerinden sonra maalesef ki ülkemiz yıkılış dönemine doğru giriyor. Yine bakın burada bir derece notu verdim sizlere. Önemli bir not gençler. Yorum sorusunda yine gelebilir. Devleti kuran İlteriş Kağan'ın adının anlamı ili derleyen toplayandır gençler. Bu adın da ona verilmesinin sebebi Türklerin 1. Köktürk Devleti sonrasında ilk büyük Türk devletini kurmasıdır. Yani büyük bir esaret neticesinde İlteriş Kağan bir devlet kurduğu için adı İlteriş, yani ili derleyen toplayan anlamına gelmektedir. Bu da önemli bir bilgiydi. Ardından yine Orhun abideleri var. Yorum sorularında geliyor. 2021 yılında yanlış hatırlamıyorsam sorusu gelmişti. Yine gelebilir, kıymetli bir kısım. Hem MSÜ hem TYT'de ben buradan soru bekliyorum. Gençler Orhun abideleri bizim meşhur Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilen taşlardır. Yine aynı zamanda bakın Türklerin ilk yazılı kaynağı olarak geçer Orhun abideleri ve de Orta Asya toplumları hakkında devrim bilgilerini içeren en önemli kaynak olarak kabul edilir. Bu Orhun Abidelerini arkadaşlar 3 tane sütun olarak düşünün. Böyle 3 tane sütun var ve bu 3 sütunun üzerinde böyle bayağı bir bilgi yazıyor Orta Asya toplumlarıyla alakalı. Bu yüzden çok önemli bir yapıya sahiptir bizler için. İkinci Köktürk Devleti'nin ardından en farklı Türk devletlerinden biri olan Uygur Devleti'ne geçiyoruz. İnanılmaz farklı bir devlet gençler. Din falan değiştiriyorlar. Böyle farklı bir yaşam tarzlarına sahip bu Türkler. Yani hatırlarsanız Köktürkler, Asya Büyük Hun Devletleri, bunların tamamı daha böyle savaşçı, daha böyle kaslı, konar göçer bir yaşam tarzına sahip farklı adamlardı. Uygur Devleti çok farklı bir yapıya sahip. Gelin birlikte bir de buna bakalım. Gençler, Uygur Devleti yine klasik olarak Orta Asya'nın tam göbeğinde kuruluyor. Aynı zamanda Türklerin İslamiyet'i kabulünden önce kurdukları son büyük devlet olarak kabul ediliyor. Tabii ki de biz İslamiyet'ten önce daha farklı devletler de kuruyoruz. Fakat Uygur Devleti bunların arasındaki en büyük devlet. Kurucusu yine Kutluk Bilge Kül Kağan'dır arkadaşlar ve Bögü Kağan döneminde Uygur Devleti Maniheizm dinini kabul etmiştir. Bu Maniheizm dini çok tuhaf bir din arkadaşlar. Farklı bir din. Türklerin et yemesini, süt içmesini, hayvansal gıdalarla beslenmesini reddediyor. Tarımsal üretimi biraz daha Türklere yönlendiriyor ve diyor ki işte ekmek yiyin kardeşim, un yiyin. Gidin işte atıyorum mercimek yetiştirin, pirinç yetiştirin, pirinç yiyin falan, böyle enteresan bir kafa yapısına sokuyor Türkleri. Türkler de et yemediği için, süt içmediği için kasları maalesef eriyor. Protein çünkü bu adamlar alamıyorlar. Bu yüzden de Türkler biraz daha böyle savaşçı değil de hani biz kendi halimize takılalım, mimari eser yapalım, böyle tarım yapalım, yerleşik hayata geçelim kafasına giriyorlar. Yani Maniheizm dini biraz daha Türkleri konar göçer ve savaşçı yapıdan yerleşik ve barışçıl yapıya geçiriyor. Aynı zamanda yine önemli bir derece notumuz var. Yorum sorularında gelebileceği için ekstra kutu içine aldım. Maniheizm dini sonrasında Türkler milli benliklerini kaybetmemişlerdir. Çünkü devlet yönetim anlayışı değişmemiştir. Bakın devlet yönetimi yine arkadaşlar hiçbir şekilde farklılık göstermiyor. Yine bizim Hakan'ımız, Kağan'ımız yönetiyor. Aynı zamanda Kut inancı devam etmiştir. Birazdan zaten bir sayfa üzerinde detaylı bir şekilde göreceğiz bu kavramları. Kut inanışı yöneticiye yönetme yetkisinin Tanrı tarafından getirildiği anlayıştır, gönderildiği anlayıştır. Biz bu anlayışı değiştirmiyoruz. Yine buradan da Türk kültürleri devam ediyor. Aynı zamanda kullanılan dilimiz değişmiyor. Yani yine biz Türkçe konuşuyoruz. Bu yüzden de biz Türklüğümüzü kaybetmiyoruz. Artık devam ediyoruz Avrupa'daki büyük devletimizde, yani Avrupa Hun Devleti ile. Gençler, Avrupa Hun Devleti şu anki Macaristan dolaylarında, yani bakın tam olarak bu topraklarda Balamir tarafından kurulmuştur. Balamir'den sonra ise ülkenin başına Uldız geçmiştir ve Romalılara bayağı bir akın yapmıştır. Yani arkadaşlar Uldız geliyor şu sınırımızdaki, yani Roman sınırımızdaki topraklardan ve Kafkas topraklarımızdan içeriye doğru giriyor ve Doğu Roma'ya çok ciddi akınlar gerçekleştiriyor. Bu akınlar sonucunda Doğu Roma'yı ciddi anlamda tokatlıyor. Aynı zamanda bu dönemde Anadolu'ya ilk Türk adımını atıyoruz. Yani gençler biz Anadolu'ya ilk defa Selçuklu döneminde girmiyoruz. Yani 1. Beylikler döneminde girmiyoruz. Bundan çok çok daha öncesinde Avrupa Hun Devleti döneminde giriyoruz. Ve zaten Ulduz'dan sonra artık başa Atilla geçiyor. Atilla çok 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 önemli bir yönetici. Avrupa'nın hala daha korktuğu adam, Tanrı'nın kırbacı olarak bahsettiği adam. Kendisi gençler Avrupa Hunlarının en parlak dönemini yaşatıyor. Aynı zamanda Avrupalılar tarafından Tanrı'nın kırbacı olarak anılıyor. Bunun da sebebi ise şu. Avrupalılar gençler o dönemler inanılmaz günahkar bir medeniyet. Yani inanılmaz böyle şarap içiyorlar, felaket günahkarlar, böyle Olmayan pislik yok yani. İnanılmaz pislik bir medeniyet. Ve kendilerinin günahkar olduklarını da biliyorlar. Atilla da bunları inanılmaz derecede tokatladığı için Tanrı bizi cezalandırıyor, Tanrı bizi kırbaçlıyor diyerek Atilla'ya gençler Tanrı'nın kırbacı lakabını takıyorlar. O lakap da yani Avrupalılardan geliyor. Yine bu dönemde biz Doğu Roma'yı kesin bir biçimde itaat altına alıyoruz. Ulduz döneminde kesin itaat altına alamıyoruz. Bazen vergi alıyoruz, bazen işte tokatlıyoruz, gönderiyoruz falan ama Atilla döneminde net bir şekilde vergi almaya başlıyoruz. Ve yine Batı Roma üzerinde de bolca sefer düzenliyoruz ve tam olarak Roma şehrine girecekken Papa'nın ağlaması, zırlaması, aman delemesiyle maalesef bu seferden geri dönüyoruz. Gençler Atilla otağını Macaristan taraflarına kuruyor. Diyor ki biz batıya sefere çıkıyoruz. Batı Roma'nın üzerine yürüyeceğiz. Bu sefer kararının ardından Türkler abi toplanıyor. 100 bin aşkın kişilik bir orduyla Po Ovası'nı geçerekten Roma'ya doğru ilerliyor. Roma sınırlarına geldiklerinde arkadaşlar Papa diyor ki yalvarırım diyor Atilla, gelme üzerime. Zaten mahvolmuşum, otoritem sarsılmış, içimizden geçmişsin. Kuzey İtalya taraflarındaki birçok İtalyan diyor bizim üzerimize göç ediyor. Ülke zaten kan ağlıyor, mahvolmuş durumdayız. Aman etme, aman yapma diyor. Atilla da ağlamasına zırlamasına dayanamıyor bu papanın ve de geri dönüyor arkadaşlar. Böyle enteresan bir hikaye var yani de burada. Ve maalesef bir süre sonra da Atilla zehirlenerek öldürülüyor ve taht kavgaları ile barbar kavimler nedeniyle güçsüzleşip ülkemiz yıkılıyor. Ve yine bakın gençler, fark ettiğiniz üzere eski Türk devletlerinde, yani işte Orta Asya devletleri olsun, Avrupa devletleri olsun, bunların tamamında büyük bir hükümdar geliyor. Atilla gibi, Metehan gibi, Bilge Kağan gibi çok büyük hükümdarlar geliyor. Bu hükümdarların ölümünden sonra ise başa doğru düzgün bir adam geçemiyor ve ülke yıkılıyor. Yani ülke süreklilik sağlayamıyor. Bizim eski Türklerin en büyük problemi bu. Bu problemi çözen en net Türk devleti de Osmanlı oluyor. İşte öncesinde Selçuklular oluyor. Bu devletler biraz daha bu problemi çözüyorlar. Devamında bir de diğer Türk devletleri ve toplulukları kısmı var. Burası MSÜ'de karşınıza gelme ihtimali yüksek gençler. MSÜ'de görebilirsiniz. TYT'de denemelerde biraz daha böyle nadiren görebilirsiniz ama yine bilmemiz gereken bir kısım. Başta Avarlar var. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olarak geçiyor. Yani Avarların en önemli özelliği İstanbul'u kuşatmaları ve bunu ilk defa yapan Türk devleti olmaları. Oğuzlar var gençler. Oğuzlar da en kalabalık Türk boyu. Hatta Osmanlıların kökenleri de Oğuzlara dayanıyor olarak biz biliyoruz. Yine Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı'nın kurucu boyu Oğuzlardır. Yine Türgeşler de Emevilerle mücadele ederek Orta Asya'nın Arapların eline geçmesinin biraz da önüne geçiyorlar. Yani Arap istilasına uğramasını engelliyorlar. Peçenekler yine Bizans ordusunda paralı askerlik yapıyorlar ve de kendileri Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirerek Türklerin yanına geçiyorlar. Hatırlarsanız Uzlar ve Peçenekler Türklerin yanına geçiyordu ki ilerleyen konularımızda yine konuşacağız. Kırgızlar gençler, önemli bir destanı var bu adamların, Manas Destanı. Yani Manas Destanı'nı Kırgızlar yazıyor ve de Moğol egemenliğine giren ilk Türk kavmi yine Kırgızlar oluyor. Hazarlarsa Müslüman Araplar ile savaşan ilk Türk devleti olarak geçiyor gençler. Ve de İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını arkadaşlar Hazarlar geciktiriyor ve de Musevilik dinini kabul eden tek Türk devleti yine kim oluyor? Hazarlar olmuş oluyor. Karluklarsa gençler İslamiyet'i kabul eden ilk Türk toplumudur. Bakın ilk Türk devleti değildir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlı Devleti'dir. Karluklar bir boy arkadaşlar. Bakın Türk boyu olarak kabul ediliyor. Türk devleti olarak biz bunu kabul etmiyoruz. Yine Karluklar Talas Savaşı'nda Çinlilere karşı Araplarla birlikte savaşmışlardır. Yani bu sebeple de aslında İslamiyet'e karşı biraz daha ısınan bir topluluktur. Ve bu şekilde artık devletlerimizi ve boylarımızı bitirdik. Önemli Bir kısım bitti. Geliyoruz şimdi son sayfamıza. Burada ise ilk Türk devletleri ile alakalı önemli kavramları, sorularda gelebilecek kritik bilgileri öğreneceğiz. Yine çok önemli bir kısım, dikkatlice dinleyin. İlk olarak gençler, devlet ve ülke yönetimi noktasında biz kut inancına sadık kalıyoruz. Daha yeni de söylemiştim. Kut inancı neydi? Yönetme yetkisinin yöneticiye Tanrı tarafından verildiği inanışıydı. Yani Tanrı diyor ki kardeşim bir yönetici seçiyor ve bu yöneticiyi ben seçtim diyor. Bu yüzden de insanlar veya halkımız oradaki yöneticiye çok ciddi anlamda saygı duyuyorlar. Çünkü Tanrı'nın eliymiş gibi görüyorlar o yöneticiyi. Aynı zamanda ülke hanedanın ortak malı olarak sayılıyor ve bu durumda uzun süren taht kavgalarını beraberinde getiriyor. Çünkü şöyle bir durum var abi, işte Kaan'ın kardeş de mesela hak iddia edebiliyor veya çocuğu hak iddia ediyor, işte ne bileyim yeğeni hak iddia ediyor falan derken böyle kavga çıkıyor, dövüş çıkıyor. Bu da merkezi otoriteyi zayıflatıyor. Ve de hükümdarlık sembolleri gençler ota yani çadır, tuğ yani sancak, yay ve örgin yani tahttır. Aynı zamanda toy, kurultay, kengeş gibi adlarla bilinen kurultaylar yönetime yardımcı bir meclis görevi üstleniyor. Yani gençler biz gidiyoruz eski Türk devletlerinde boyların liderlerini böyle topluyoruz. Önemli devlet adamlarını, önemli komutanları topluyoruz ve bir kurultay kuruyoruz. Bu kurultayda yönetime yani en üstteki Hakan'a veya Kaan'a danışmanlık yapan bir meclis görevi görüyor kurultay. Yine hükümdarın yetkisi sınırsız değildir gençler. Halkın örf, adet ve gelenekleri olan törelere karşı asla hükümdarlar gelemezler. Bakın hükümdarlar çok geniş yetkilere sahip eski Türklerde. Yani inanılmaz geniş yetkileri var. Fakat bu adamların yetkilerinin sınırlandırıldığı yer töreler. Aynı zamanda yine daha önce bahsetmiştik zaten. Devletimiz ikili teşkilata göre yönetiliyor. Yani doğuda ve batıda ayrı yöneticiler olmuş oluyor. Din ve inanış noktasındaysa gençler İslamiyet'te ciddi anlamda benzer özelliklerimiz var bizim burada. Gök Tanrı dinine inanıyoruz ve de bu da İslamiyet'e geçişimizi kolaylaştırıyor. Çünkü gök tanrı inanışında tek bir tanrı vardır. O da gök tanrıdır inanışı var. Bu sebeple de İslamiyet'e rahat geçebiliyoruz. Yine ölümden sonra yaşama inanılmıştır. Yani aynı cennet cehennem gibi kavramlar aslında bizde de var. Biz cennete burada uçma diyoruz. Cehenneme ise tamo adını veriyoruz. Ve din adamlarına ise şaman, baksı, kam gibi adlar veriyoruz. Burada bakın kurgan ve balbal adlarını unutmayın. Bunlar sorularda gelebiliyor. Bilim ve sanat noktasında ise biz özellikle dokuma noktasında çok iyiyiz. Dericilikte çok iyiyiz. Maden işlemesinde çok iyiyiz. Çünkü gençler bizim olduğumuz bölgede biz ne yapıyorduk? En başta söylemiştik. Hayvancılık yapıyoruz değil mi? Hayvanların neyi olur abi? Yünü olur. Bir de üzerine neyi olur? Derisi olur. Biz bu yünleri kullanıyoruz. Derileri kullanıyoruz ve bu konuda çok gelişiyoruz. Aynı zamanda bulunduğumuz bölgede ciddi maden yatakları da var. İşte demirler, onlar bunlar da olduğu için maden işlemesi noktasında da çok ciddi anlamda gelişiyoruz. Yine yaptıkları sanatsal eserleri aslan, kaplan, pars gibi hayvanlarla süslüyoruz gençler biz. Ve astronomiye biz çok ilgi duyuyoruz. Hatta 12 hayvanlı Türk takvimini astronomiye duyduğumuz ilgi sayesinde geliştiriyoruz. Ordu yapısına bakacak olursak da biz ordu millet anlayışına sahibiz gençler. Yani her Türk asker doğar deriz. Yani sen Türk olan bir kadınsan da askersin, çocuksan da askersin, erkeksen de askersin, yaşlıysan da askersin. Hiç fark etmez. Her Türk askerdir. Aynı zamanda yine ilk düzenli Türk ordumuz Metehan döneminde kuruluyor ve onluk sistemi dünyaya biz kazandırıyoruz. Savaşlarda ise genellikle meşhur hilal taktiği adını verdiğimiz düzeni kullanıyoruz. Hilal taktiği de gençler neydi? Hatta şuraya bir güzelce çizeyim. Siz de görsel olarak görmüş olun. Arkadaşlar biz hilal taktiğini ne yapıyoruz? Gidiyoruz, düşman birliği var tamam mı merkezde? Biz bu merkezdeki düşman birliğini göbeğe doğru çekiyoruz. Göbekte az asker var gibi görünüyoruz.
Doğru bu adamlar geliyor. Sonrasında yan taraflara doğru bizim ordumuz açılmaya başlıyor. Açılıyor, açılıyor, açılıyor ve arkalardan gelen destekle de birlikte hilal şeklini böyle alıyoruz ve düşmanı arkadaşlar kuşatıyoruz. Bir çember içerisine alıyoruz ve düşmanı sindiriyoruz. Hilal taktiği tam olarak bu. Bunu eski Türklerde kullanıyor, Osmanlı'da kullanıyor. Yani bizim yıllardan beri kullandığımız gelenekselleşmiş bir taktiğimiz bu. Yine hukuk yapımızdaysa toplum genellikle yazısız hukuk kuralları olarak kullanılan törelere göre yaşıyor arkadaşlar. Töreler halkın örf ve adetlerini ifade ediyor. Aynı zamanda yazısız oldukları için de seneler içinde değişebiliyor. Yani bizim 1000 yıl önceki törelerimiz çok daha farklı, 1000 yıl sonraki törelerimiz çok daha farklı. Çünkü biz bunu yazıda tutmuyoruz. Lafla böyle sözle devam ediyor. Sözle devam ettiği için de yıllar içerisinde değişiyor. Sosyal ve ekonomik hayatımızdaysa Türklerde küçükten büyüğe doğru aile, sülale, boy, budun olacak bu. Budun ve devlet örgütlenmesi görülüyor. Yani gençler biz burada oguş yani aile ile başlıyoruz. Sonrasında uruk yani sülale geliyor. Sülaleden sonra boyumuz geliyor. Boydan sonra budun geliyor. Budundan sonra il geliyor. Yani devlet çatısı geliyor. Bizde böyle bir yapılanma var. Yine temel geçim kaynaklarımızsa göçebe yaşamdan ötürü nedir arkadaşlar? Hayvancılıktır. Yani biz hayvancılıkla geçiniyoruz. Etimizde, sütümüzde, kıyafetimizde aklınıza gelebilecek neredeyse her şeyi hayvanlar sayesinde yürütüyoruz. Ve yine önemli ticaret yollarından yani Kürk yolu gibi, İpek yolu gibi yollardan elde ettiğimiz gelirler de bizler için çok kıymetli, ekonomik hayatımızın devam etmesini sağlıyor. Evet gençler, bu şekilde tarihin ikinci gününde sonuna geldik. Garanti bir sorunun geldiği bir kısmı hallettik. İlk ve Orta Çağ'da Türk devletleri bizler için inanılmaz önemliydi. Bundan bir sonraki videomuzdaysa İslam medeniyetini ve ilk Türk İslam devletlerini birlikte işleyeceğiz. Yani önemli kısımlara yine doğru devam edeceğiz. Bir sonraki anlatımımıza kadar da kendinize çok dikkat edin gençler. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.